Ülkemizde elli bir banka var. on iki bin banka şubesi var. iki yüz on iki bin banka personeli var. Ve de son on yılda devlet bütçesinden ödenen faiz miktarı beş yüz milyar. Bu bir felaketi azimedir. Ama bunun birinci derecede sebebi biz din görevlileridir. İslam alimleridir. İlahiyat akademisyenleridir. Ve tarikatlarımız, tarikatlarımızın şeyhleri ve bilinçli olduklarını ileri süren bağlılarıdır. Biz İsrail oğullarının ahbarını, yani Allah'ın ayetlerini örten ve insanlara hakkı iletmeyen lanetliler safına girmiş bulunuyoruz. Bu ifadeleri bilerek ve bilinçle kullanıyorum ki benim konumumda olan insanlar ne büyük bir e, sorumluluk altında olduklarını bilsinler. Bakınız, önemine binaen arz ediyorum. Maide suresi ayet altmış iki altmış üç. وَتَرَى كَثِيرًا مِنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. O İsrail oğullarını haram sözlere, düşmanlıklara, hak tecavüzlerine ve insanların mallarını batıl yollarla yemeye koşuşur görürsün. Onlar ne kötü iş yapıyorlar. Levla yen'ahumur rabbaniyyun vel ahbaru an kavlihimul isme ve eklihimus suh. O İsrail oğullarının din alimleri bu insanları günah sözlere ve işlere dalmaktan, insanların mallarını batıl yollarla yemekten alıkoymalı değil miydiler? Ve inceleme yaptım. Diyanet İşleri Başkanlığımız yönetiminde bir tek Cuma hutbesi hazırlanıp sunulmamıştır. Faiz sömürüsüyle, zulmüyle ilgili olarak. Benim yaşımda olan insanlar elli beş yıldır Cuma namazı kılıyor ve kıldırıyor. Böyle bu konuda bir Cuma hutbesi dinlemedim.